Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Fed Başkanı Powell'ın gün içerisindeki önemli açıklamaları ve ekstra olarak da SEC taraflı kripto destekli gelişmeler, haberler ortaya atılmış durumda. Bu detayları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Fikir, öneri ve sorularınız varsa da yine yorumlar kısmında bizlere bahsedebilirsiniz. İlk olarak Luna Classic kısmı ile başlayalım. Fiyatların 4.06'nın fazlasıyla altına düşmüş durumda ve yatırımcılar panik ve risk havası içerisinde olduğu, tereddütlü olduğunu görebiliyoruz sizlerle de birlikte. Bizler de aktif olarak tabii ki bu yatay kanalda ilerlemesini ve ardından kademeli olarak yukarı ve hedefimiz olan 3.01'lere ulaşmasını beklerken Fed Başkanı Powell tarafından ve SEC taraflı önemli destekler var. Özellikle Fed faiz indirimleriyle birlikte genel kripto piyasasındaki hareketlilikleri sık sık göreceğiz gibi duruyor önümüzdeki aylarda ve yıllarda diyelim ve hızlı bir şekilde Bitcoin kısmına bakalım. Bitcoin'de de yine yatay kanalda son 4-5 mumdur devam ediyor arkadaşlar. Baktığımızda şu anda bir yatay kanalda gördüğünüz üzere devam eden bir grafik görüyoruz. Son olarak son 3 mumun negatif olarak ilerlemesi yine bizler için önemli olsa da gün içerisindeki Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarına ve hızlı bir şekilde SEC taraflı gelişmeleri de göz atalım. Bunlar şu anda aktif olarak fiyatlara etki etmedi. Ancak şu anda ekstra olarak baktığımızda Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları şu şekilde. Ağustos çekirdek enflasyonu %2,9 artış gösterdi ve artış nedeni ise mallar oldu. Çekirdek enflasyondan önce yıllık yükseliyor. Hedefimiz %2 yönünde diyerekten açıklama varken yine baktığımız zaman Fed Başkanı Powell'ın yine dönemi risksiz politika yolu görünmediğini, ekstra olarak gümrük vergilerinin hatırı sayılır miktarda gelir elde ettiğini, enflasyonun ana belirleyicisi tarifelerin olmadığını, politikanın doğru yerde değilse doğru yere getireceğini ve pozitif adımların atılacağına yönelik Fed Başkanı Powell'dan uzun uzun açıklamalar var. Tahminimiz tarifeleri tek seferlik bir etki yaratacağı ve geleceği yıl sonuna kadar tamamlayacağı yönünde diyerekten de açıklamaları devam etti. SEC taraflı gelişmeye bakacak olursak arkadaşlar, SEC taraflı kritik hamleler diyebiliriz. ETF onayları bizler için önemli ve bildiğiniz üzere zamanında bu ayı piyasası içerisindeyken ETF söylentileri ve ETF gündemi kripto piyasasını hareketlendiren etkenlerden birkaçıydı. ETF onayları için yeni listeme kurallarını kabul edildiğini görebiliyoruz. SEC tarafından bu önemli. Faiz indirimiyle birleşince bu adımların spot ETF'lerin daha çok hızlı piyasaya çıkması ve kurumsal sermaye girişinin hızlanmasını sağlayabilir.
Solana, Ripple ve Doge başta olmak üzere yine önemli hareketlenmeler, önemli dalgalanmalar gelebilir. Ve ekstra olarak arkadaşlar önemli kripto piyasası adının altında Bitcoin kredi kartı çıkarmak için Visa, Stripe ve Fold Bitcoin kredi kartı için ortaklık kurulduğunu görebiliyoruz. Yani kriptonun dünya piyasasında artık hakim olduğunu ve etkisini giderek arttırabileceği potansiyelin olduğunu herkes kabul etmiş durumda. Bizler de bu şekilde bunları sıkı bir şekilde takip ederek devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ve buna benzeri son dakika gelişmeleri oldukça bizler sizlere sunup aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, fikir ve önerilerinizi, sorularınız varsa bizlere aktarmayı yorumlarda unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.